Biz sizle katılmış olduk erken.
Herkese hayırlı sabahlar. Velo Bisiklet'in düzenlediği bisiklet turuna bugün misafiriz. Onlarla birlikte bisiklet turuna başlayacağız. Buradan hedef Ahmet Özcan,
Kapının önünde bir resim çekilelim. Ondan sonra hareket edelim.
Çayırbağ, oradan döneceğiz. Yolda görüşmek
Sonra bayram.
Herkese hayırlı sabahlar. Bugün de bisiklet sürüyoruz grubumuzla beraber. Ve bir grup, velo grubuyla beraber sabah sporumuzda bisiklet yapacağız. Bir saatlik bir sürüşümüz var. Bu bir saatlik sürüşte Hatip Gödene hedef. Oradan da geri döneceğiz. Şu an gördüğünüz gibi 50'ye 25-30 kişiye yakın bir grubumuzla beraber bisiklet sürüşümüz devam ediyor. Tekrar görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Herkese merhaba, hayırlı sabahlar. Şu an aşağı yukarı bir 5 kilometre falan yaptık herhalde. Bir bisiklet turumuzda Velo Bisiklet'in hazırlamış olduğu bu Konyalı bisikletçileri bir araya getirdiği pazar etkinliğinde beraberiz. Eski bisikletçilerden Ali abimizle beraberiz. Ali abi, neler söylemek istersin, neler anlatmak istersiniz?
Ama böyle bir etkinlik çok güzel. Velo Konya'nın yaptığı. Biz eski bisikletçiler olarak her hafta bunu yapıyoruz. Bundan sonra da yapacağız. Aramıza bekleriz. Gelmenizi çok istiyoruz. Her hafta rutin sürüşümüz var. Gayet güzel bir atmosfer ve ortam içinde geçiyor. Müdürümle birlikte şöyle güzel bir şekilde gidiyoruz. Herkese iyi pazarlar.
Güzel bir pazar sabahı sizi de aramıza bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bisiklet grubu ve biz de sizleri bu her pazar sabah saat 8 eski statta buluşmak dileğiyle, Allah'a emanet olun. Herkese merhaba. Şu an bisiklet turu bir kısa molayla devam ediyor. Bundan sonra taşımada da devam edelim. İstirahat ediyor şu an bisikletçilerle beraber.